Bugün kariyer yönetimi ile ilgili en çok aldığımız sorulardan bir tanesi rol modeller üzerine oluyor arkadaşlar. Gerek eğitimlerimizde olsun, gerek danışmanlık programlarında hep işte rol model olmalı mı, rol modelin önemi ne vesaire gibi sorular alıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Rol modeller evet önemli ama açıkçası bizim önerimiz şu oluyor. Rol model diye belirleyeceğiniz insanları daha çok böyle hayatınızın danışma kurulu üyesi haline getirmek. Nasıl yani? Şimdi birilerine rol model aldığınız zaman evet size böyle farklı pencereler açabiliyorlar. Çoğu kez açıyorlar hatta. Ama öte yandan sizin bir şeyleri farklı görmenizi, farklı düşünmenizi de engelleyebiliyorlar istemsizce de olsa. Çünkü biz onları rol model olarak gördüğümüz için onların başarıları üzerinden bir başarı hikayesi kurmaya çalışıyoruz. Oysa ki bizim onların haricinde, onların dışında bambaşka hikayeler yazmamız gerekiyor. Bunun için rol modelleri işte bir böyle üst basamak gibi, bir rol model gibi görmek yerine onları bir kılavuz olarak, bir yardımcı kaynak olarak görmek daha mantıklı ve bizim için daha verimli olacaktır. Aynı şekilde o rol model belirleyeceğimiz kişi için de bu daha verimli, daha iyi olur. Çünkü bu sefer onun üzerinde bir baskı, bir sorumluluk olmaz. Daha az olur en azından. Dolayısıyla rol model olarak belirleyecek, birini belirlemek güzel bir şey. Evet, buna katılıyorum. Ama bence rol model seçmek ona daha fazla sorumluluk yükler o karşı tarafa. Bence bunun yerine onları bir danışma kurulu üyesi haline getirmek ve onlardan belli açılardan belli pencereleri görmek için faydalanıp öte yandan diğer taraflarda onları daha üstüne çıkmak için göreceğimiz bir unsur haline getirmek bence daha iyi olur.